Merhabalar, hoş geldiniz. Fenerbahçe gündemiyle karşınızdayız. Sarı lacivertlerden flash transfer hamlesi var. Alan virginius gündemde. Fenerbahçe Young Boys forması giyen genç yetenek Alan virginius ile ilgileniyor. Fransız basındaki habere göre Kanarya'nın Young Boys forması giyen Virginius ile ilgilendiği aktarıldı. Özellikle Fenerbahçe Teknik Direktörü Mourinho'nun genç oyuncuyu takip ettiği ve beğendiği ifade edildi. yirmi iki yaşındaki kanat oyuncusunun bonservisinin Fransa Ligi takımlarından Lille'de bulunduğu aktarılıyor. Alan virginius sezon başında Şampiyonlar Ligi elemelerinde oynanan maçta Galatasaray'a karşı gol atmıştı. Virginius bu sezon kiralık oynadığı Young Boys'ta otuz dört maça çıktı. Bu maçlarda yedi gol üç gol pası verdi. Young Boys ile olan kontratında satın alma opsiyonu maddesi bulunan Alan Virginius'un Lille kontratı iki bin yirmi yedide bitiyor. Fransız futbolcunun güncel değeri üç milyon olarak belirlenmiş durumda. yirmi yedi Ağustos iki bin yirmi dörtte Rams Park'ta gerçekleşen playoff rövanş maçında genç oyuncu seksen yedinci dakikada fileleri havalandırarak Young Boys'un bir sıfır kazanmasını sağladı ve Galatasaray'ın Devler Ligi hayaline son vermiş oldu. Bu maçtaki sevinç anları unutulmadı. Gol sonrası Galatasaray kalecisi Muslera genç oyuncuya müdahalede bulunarak kırmızı kartla oyun dışı kalmıştı. Muslera'nın bu hareketinden sonra üç maç ceza aldığı olayın Türk ve Avrupa futbol kamuoyunda geniş yankı bulduğu bildirildi. Ayrıca iki takımın oyuncular arasında kısa bir gerginlik yaşanmıştı. Altyapı kariyerine Fransa'da Entente S S G'de başlayan Virginius, Sochaux ve Lille gibi kulüplerde oynadı. iki bin yirmi iki yılında dört milyon euro bonservisle Lille'e gelen oyuncu gelişimine katkı sağlamak için önce Clermont'a, ardından bu sezon Young Boys'a kiralandı. bir seksenlik sol kanat oyuncusu hızlı yapısı ve dribbling yeteneğiyle öne çıkıyor. Fransa milli takımının alt yaş gruplarında da zaman zaman forma giyen oyuncu genellikle orta sahanın solunda oynuyor. Young Boys'un kiralık kadrosuna kattığı iki bin üç doğumlu kanat oyuncusu Alan Virginius'un adı Türk takımları ile anılmaya başlandı. Hızlı ve patlayıcı özelliğiyle dikkat çeken Fransız oyuncu hücumun her bölgesinde oynayabiliyor.